Jandarma Er Mahmut Ünge, emret komutanım.
Tören birliklerinin yerlerini alması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması, Asayiş Şube Müdürlüğü köpek unsurlarınca gösteri yapılması, birliğe ilk katılan Jandarma Er Hakan Duygun tarafından yaş kütüğüne plaka çakılması, ant içme töreni, temsili askerlik uygulamasına katılan engelli vatandaşlarımız adına Jandarma Teğmen Ömür Asihan Tever tarafından günün anlam ve önemini belirten konuşmanın yapılması, protokol konuşmaları, terhis belgeleri ve hediyelerinin verilmesi.
Işık ışık, dalga dalga bayrağım. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım.
Çak, hey, çu. Çak, bırak. İşte. Bravo oğlum benim. Aferin oğlum. Aferin benim oğlum. Harikasın, çok güzel. İlerle. Takip et. Bravo sana. Dur.
Denizde ve havada! Her zaman ve her yerde! Her zaman ve her yerde! Milletime ve cumhuriyetime! Milletime ve cumhuriyetime! Doğruluk ve muhabbetle hizmet! Doğruluk ve muhabbetle hizmet! Kanunlara! Kanunlara! Ve nizamlara! Ve nizamlara! Ve amirlerime itaat edeceğime! Ve amirlerime itaat edeceğime! Ve askerliğin namusunu! Ve askerliğin namusunu! Türk sancağının şanını!
Türk sancağının şanını canımdan aziz bilip, canımdan aziz bilip, icabında vatan, icabında vatan, cumhuriyet ve vazife uğrunda, cumhuriyet ve vazife uğrunda, seve seve, seve seve, hayatımı feda eyleyeceğime, hayatımı feda eyleyeceğime, namusum ve şerefim üzerine, namusum ve şerefim üzerine and içerim. And içerim.
Sas duruş! Sağa, sola, ön!
Vatana, millete ve bayrağa hizmeti nimet bile. Vatana, bayrağa, millete hizmeti nimet bile. Yaşama şuuru bile, yaşamının gayesi bile ve yüreği vatan aşkıyla çarpan bu 29 kardeşimizin bu güzel anına hep birlikte şahitlik ettik. Mutluluklarına ortak olduk. Terhis belgelerini inşallah birlikte kendilerine sunacağız. Vatan sevgisi hiçbir şarta, hiçbir engele engel tanımadığını görmüş olduk. Bu tören gençlerimizin vatanseverlik duygularının pekiştiği bir anıya da vesile olacak. Hayatları boyunca unutmayacak. Evlatları da onlarla gurur duyacak. Onlar da diğer akranları gibi askerlik yaptığının bilincinin, şuurunun ve bu ülkeye daha neler yapabileceğimizin hissiyatını da burada yerleştirmiş olduk. Burada kıymetli evlatlarımıza başarılar diliyorum. Onları tebrik ediyorum. Onların gözlerinden öpüyorum. Her baktığımda cepheye giden bir kahraman olduklarını buradan görür oluyorum. Kahraman Mehmetçilerimizin yolları, bahtları, ufukları açık olsun. Öncelikle de bu toprakları vatan yapan ecdadımıza, şanlı ecdadımıza, aziz şehitlerimize, kahraman gazilerimize bir kez daha sizlerin huzuruna teşekkür etmek istiyorum. Fatih, tebrik ediyorum. Artık askersin. O şimdi asker. En büyük asker bizim asker değil mi? Bu da senin olsun. Tebrik ediyorum.
Ne adı? Ne adı?
Hediye, hediye. Hediye. Bir de belge ver. Asker oldun, belge ver.
Jandarma Er Nazım Kürtür, Şanlıurfa Emre Komutanım.
Ben bir yanına geçebilir miyim sporcunun? Benim sporcularım.
Paşam bir tane daha ver. Sıradaki.
Gel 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 gel. Gel hemen.
Gel İsmail abi. Gel bu tarafa gel. Bas. Neyse tamam. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Evet. Sıradaki vermiyorlar.
Aynen.
Tamam mı? Haberiniz olsun. Artık sana kızla bakacağız, tamam mı? İnşallah. Tamam. Hoşuna gitti. Kerata.
Jandarma Er Mehmet Yeşilçay, Şanlıurfa. Emre komutanım.
Ailesi? Tebrik ediyoruz. Askerliği yapmış, şey yapmış. Müdür beyin yanına geç. Siz ne oluyorsunuz? Öyle mi sen? Gel bakayım gel. Gel, tamam. Tebrik ediyorum. Evet.
Al bunu hediye bakalım. Gel yanıma. Gel yanıma gel. Gel.
Evet, tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyoruz.
Sıradaki ve şeyin
Jandarma Er Ömer Balta Şanlıurfa Emret Komutanım.
Maşallah ya. Bak, belgeni de al, tersi. Belgeni de al. Evet, belgeni al. Belgeni al. Gel, gel, gel. Annesi. Gel anacığım, gel.
Torunum da ismim kalmıştır, Hasan Demirel. Bugün bir askerlik temsiliyle getirdik İl Jandarma Komutanlığımıza, Şanlıurfa'ya, bütün büyüklerimize, komutanlarımıza, hepsine saygılarımı, selamlarımı sunuyorum. Teşekkür ederim. Bize baktıkları için devletimizi, namusumuzu, şerefimizi koruyan askerlerimizi, şehitlerimize rahmet diliyorum. Herkese saygı ve saygılarını diliyorum. Allah Türk milletinin gücünü, kuvvetini artsın.
Yani çok heyecanlıyım. Yani duygularımı heyecandan dolayı çok şey yapamıyorum. Ama çok da mutluyum. Yani ne mutlum Türk'üm diyene. Yani çok güzel bir duygu. Vatanı, sevgi, ondan sonra bayrağın için savaşmak çok güzel bir duygu. Yani milli ve yerli olduğu için çok mutluyum. Yani gururluyum. Yani Türkiye'nin bu başarılarını daha çok iyi ederim. Daha başarılarını daha ilerlemesi için çok gayret etmesi lazım biraz daha. Ama süper, çok mutluyum.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Çok mutluyum. Bir gün de olsa bu şerefli üniformayı giydim. Allah bize nasip etti bu şerefli üniformayı giymeyi. Hani çok mutluyuz.
Heyecanlı mısın?
Evet, çok heyecanlıyım. Hani hayalim de şey yapmak, dedim asker olurum falan. Karaciğer nakli oldu, hastayız, bir şeyimiz var. Şey olmadı bize işte bugün teşekkür ederiz. Bize şey yaptılar işte silahları falan tanıttılar bize. Yani mutluyuz.
Hüseyin Bey, bugün çocuğunuz mu oluyor?
Evet.
Oğlunuzu getirdiniz. Bir günlük de olsa temsili olarak bir askerlik yapacak. Duygu ve düşünceleriniz neler?
Vallahi ne mutlu ki bize devletimiz bu imkanı sağladı. Daha önce böyle bir şeyler yoktu. Çocuklarımız eksik hissediyordu kendilerini.
Biz gönül isterdi ki hep yani ebeveyn olarak çocuklarımız sağlıklı olsunlar, vatani görevlerini yerine getirebilsinler. Ama Allah'ın takdiri bu da. Kısmet böyleymiş. Bunun büyüğü vardı, gönderdik, yaptı aslan gibi. Bunu da bu şekilde kendimizi avutmaya çalışıyoruz bu şekilde.
Çocuğunuzun duygu ve düşünceleri nasıl? Heyecanlı mı?
Vallahi inan ki sağlıklılardan daha heyecanlı diyebilirim yani. Yani bir yıldan belli bugünü bekliyor hep. Ne zaman gideceğiz, ne zaman gideceğiz, kağıdımız ne zaman çıkacak diye. Kısmet bugün oldu. Her Türk genci gibi o da heyecanlanıyor. Bizim yani peygamber ocağı ne de olsa onun için biz böyle şeyde etkileniyoruz, duygulanıyoruz.
Eyvallah. Abdülaziz Bey, bugün temsili olarak düzenlenecek olan askerlik törenine geldiniz. Duygu ve düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Bu çünkü düzenlenen bu engellere olan sağlanan jandarmamıza, genelkurmayımıza, Cumhurbaşkanımıza, tüm Türkiye'ye hayırlı ve uğurlu olsun derim. Çok güzel bir duygu. Onlar da bu duyguyu tattıktan sonra hepimiz mutlu oluyoruz. Çok sevinçliyiz. Her yıl bu günleri görmek istiyoruz. Engelsiz bir yaşam için bütün Türkiye'yi bu platforma davet ediyoruz.
Hayri Bey, bugün bir günlük temsili askerlik yapacaksınız. Duygu ve düşünceleriniz neler?
Aşağıya hoş, aşağı böyle, aşağıya hoş.
Temsili olarak. İlk kez mi yapıyorsunuz?
İlk
Burada silahları gördünüz. Duygu ve düşünceleriniz neler?
Silah hoş. Başka.
Çok şükür çok şeyler Tamam, teşekkür.
Neyse.